Efendim merhabalar. Yine ikinci el ve sıfır tarafını, piyasanın durumunu, son durumunu konuştuğumuz videodayız. Sizlere biraz bilgilendirici birkaç bilgi vereyim, sonra üzerine konuşacağız. Piyasa videolarımıza göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ederim. Videolarımız oldukça çok izleniyor. Hatta YouTube istatistik verileri kırk bin, elli bin aboneli kanallar gibi izleniyor. Video izlenme sayılarımız ortada. Çok teşekkür ederim. Bu ilginizden dolayı çok memnunum. Aynı istatistik oranları arkadaşlar izlenme sayımızla abone sayımız arasındaki uçurumu da gözler önüne seriyor. Ondan dolayıdır ki her videoda hatırlatma yapıyorum. Sevgili arkadaşlar, inanıyorum ki bu videoda gerçekten şöyle hatırı sayılır bir abone gelecek. Hani bir sonraki videoda olayım. Ya zaten izliyoruz abi seni. Ne fark eder demeyin. Bizim için YouTube'da içerik üreticileri için arkadaşlar çok önemli. Biliyorsunuz sanatçılar alkışlarla, futbolcular gazla, YouTube içerik üreticiler de abonelerle yoluna devam ediyor. Bundan dolayıdır ki sevgili arkadaşlar şöyle bu videoda sıkı bir abone değişimi göreceğimden hiçbir kuşkum yok. Hadi videoya geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar Hyundai Genel Müdürü Murat Berkel, tüm dünyanın ve ülkemizin içinde bulunduğu ekonomik durum bize iki bin yirmi ikinin de oldukça zorlu geçeceğini gösteriyor. Özellikle teknoloji bağlantılı tüm sektörlerde büyük kayıplara neden olan çip krizinin maalesef, maalesef iki bin yirmi ikinin ilk altı ayında da devam etmesi öngörülüyor. Ham madde, lojistik, enerji sektörlerine yönelik sıkıntıların daha da büyümesi bekleniyor. Daha da büyümesi. iki bin yirmi birde olduğu gibi iki bin yirmi ikide de mümkün olduğu kadar talebi karşılamak için çalışmalara devam edeceğiz diyor. Bir bilgi de Renault'dan vereyim arkadaşlar. Renault Genel Müdürü Berk Çağdaş, çip krizinden kaynaklanan tedarik sorunları bir süre daha hayatımızda olmaya devam edecek diyor. Bu bize neyi gösteriyor sevgili arkadaşlar? Maalesef iki bin yirmi ikinin ilk altı ayında da otomobildeki bulunurluktaki sayı azalma devam edecek. Zaten biliyorsunuz bu pandeminin varyant değiştirmesiyle sevgili arkadaşlar e, Avrupa'da da üretimler aksamaya başladı. Ürün bulmak, tedarik etmek, onu dünyaya dağıtmak konusunda da pandeminin etkisinin arttığından dolayı da yine sıkıntılar baş gösteriyor.
Ülkemizdeki ekonomik sıkıntıları da göz önünde aldığımız zaman dolar kurunun hareketlenmesi ve ülkedeki zamlarla beraber maalesef iki bin yirmi ikinin ilk altı ayını sizlere yetkili kişilerin açıklamalarından anlatmaya istedim. Yani işin kendi fikrimi empoze etmek ya da ben böyle düşünüyorum demek değil. Bizler de zaten her fırsatta sizlere söylüyorum. Araştırma yapıp hangi marka distribütörleri ne diyor, hangi, e, otomobilin distribütör kaynakları bizlere ne gibi bir bakış açısı sunuyor, onları sizlere anlatmaya çalışıyorum. Kendi görüşlerimi de onların üzerine tabii ki ekleyerek. Ama en ön-, önce Türkiye otomobil pazarında, Türkiye otomobil pazarına yön verenler nasıl açıklama yapıyor? Biz zaten önümüzü gö-, buradan görebiliyoruz otomobil tarafında. Sevgili arkadaşlar, maalesef, e, iki bin yirmi iki hiç iç açıcı bir şekilde iki bin yirmi ikiye girmedik. Bütün zam akışlarına baktığımız zaman bütün, e, giderler, ham madde giderleri, bir işletme sermayesi her geçen gün daha da zamlı bir şekilde karşımıza çıkarken ürünlerin bireysel anlamda fiyatlarının düşmesini beklemek de çok mantıklı gelmiyor. Biz dolar kurunun aşağıya düşmesiyle ürünlerin fiyatlarının da aşağı düşeceğini beklerken maalesef ham madde giderleri ve enerji ihtiyaçlarına gelen zamlar bunları mümkün kılmıyor. Peki ne oluyor abi piyasada derseniz, piyasada olan şu arkadaşlar. İkinci el tarafında da sıfır tarafında da tamamen kontak kapattı. Geçen senenin aynısına dejavuya döndük. Hele ikinci el tarafı sevgili arkadaşlar, sadece ikinci elde, e, düşük fiyattaki araçlar rağbet görüyor. Sarı sitelerde olsun, galericilerde olsun sevgili arkadaşlar, biraz takip aldığımız zaman, galericilerle birebir konuştuğum zaman tezgahta dönen araçlar abi yüz bin T L'nin altındaki yüksek model araçlar diyorlar. Ee, daha iki yüz bin, üç yüz bin T L, dört yüz bin T L'lik araçlar tezgahta bekliyor ama yüz bin altı, yüz bin T L altı araçlar piyasada çok zayıf da olsa, e, satış rakamı, satış adetleri buradan geliyor. Onun haricinde tamamen kontak kapatmış şekilde diyorlar. Artık hani, e, fiyat bekle gör şekline geçti. Müşteri bekleyip görmek istiyor. Düşmesini talep ediyor. Düşmesi gerektiğini söylüyor. Bu da bizim satışlarımızı olumsuz yönde etkiliyor. Mesela sarı sitelere baktığımız zaman arkadaşlar inanılmaz bir şekilde ilan sayıları her geçen gün artarak devam ediyor. Bu bize neyi gösteriyor? İlandaki araçların satılmadığını, ilana da yeni araçlar yüklendiğini gösteriyor. Çünkü ilanda satış düşük olduğu için sayı yerini koruyor. Her geçen günde katılım olduğu için de ilandaki araç sayıları artarak devam ediyor.
Sevgili arkadaşlar, katılırsınız katılmazsınız ama İstanbul'daki araç trafiğinde bile bir nebze e, azaldığı gözlemleniyor. Yani ak- akaryakıttaki fahiş fiyat artışı gerçekten binicinin gözünü korkutmuş. Araçla seyahat et, etmenin pandemi sürecinde olmamıza rağmen onlar bile herhalde araçlarını kapının önüne koyup metrobüsü tercih etmişler. Araç sahipleri bile. Çünkü gerçekten çok fahiş bir şekilde karşımıza çıkıyor. yüz liraya gittiğimiz bir yere iki yüz liraya gidiyoruz. Köprü geçiş ücretleri de keza öyle. Tüm giderlere baktığımız zaman aracın amortisman giderleri, yani kapımızın önünde durduğu zaman arkadaşlar aracımız gün ve gün harcamaları artmaya başladı. Onların aracımızın talebine yetişemez olduk. Her türlü gideri aracımızın yukarı yönlü hareket ediyor. Gelirlerimiz kısıtlanıyor. İş böyle olunca da otomobil pazarında bir çıkmaz, çarklarını döndürememe sorunu haline geliyor. Bizi yönetenlerin umarım bu sorunu gör, görürler. Çünkü otomobil sektörü inşaat sektörüyle beraber ülkemizin amiral gemisi. Vergiler, harçlar, akaryakıttan alınan vergiler yani ülkemizin en büyük gelir kaynağını oluşturuyor. Burayı böyle sıkıştırıp çarklarını döndüremez hale getirirseniz ekonomi çok büyük darbe yer. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar, ekonomimizin ayakta tutan çok üretim ülkesi olmadığımız için, teknoloji de üretemediğimiz için ülkemiz otomobilin dolaylı satışından vergi alır. Muayene ücretinden, en büyük geliri akaryakıttan, köprü geçişlerinden gibi burada bir büyük bir inşaat sektörüyle beraber dediğim gibi bir alan yaratıyor. Ve burası gerçekten artık bu kadar zammı, bu kadar e, her gün artan fiyatları artık vatandaş karşılayamaz oldu. Gerçekten durum bu. Gözlemlerimiz bunu gösteriyor. Artık vatandaş hem ikinci eldeki hem sıfıra zaten artık hayal durumuna geldi arkadaşlar, sıfır araç almak. Baktığımız zaman vatandaşın durumu bekle gör taktiği uyguluyor vatandaş. Yani elimdeki aracı, elime, elimdeki parayı araca bağlayacağım. Onun da sonu ne olacak? Akaryakıt zaten masraflı. Sizden gelen yorumları bile okusam bu yönde. Görüşte sizden gelen fikirler, sizden gelen mesajlar, sizden gelen sözler zaten böyle. Ve aynı duruşu biz satış adetlerinde de galericilerle de görüştüğümüz zaman aynı şeyi gözlemliyoruz.
Bekle gör uygulanıyor. Bekliyor vatandaş. Ben geçen videoda bahsettim. Hatırlatmamda fayda var. Ocak ve Şubat ayları ihtiyacı olan insanlar için bir fırsat aylarıdır arkadaşlar. Çünkü Mart'tan sonra biliyorsunuz havaların ısınmasından sonra araç satışları, araca ilgi, araca talep artar. Ama bunu bakın ihtiyacı olan kişileri kastederek söylüyorum. Gidin araç alın, koşun araç alın gibi bir yönlendirme için söylemiyorum. Sadece abi biz seni takip ediyorduk. Senin videolarını izliyorduk. Keşke bize Ocak Şubat aylarında bunu söyleseydin dememenizden dolayı hatırlatma yapıp altını çizmek istiyorum. Yani üzgünüm ki bir araç fazlalığı yetkili kişilerin ağzından arkadaşlar okudum. Sadece iki tanesini okudum. Bu hakim görüş zaten. Yani diğer markalar temsilcileri de bundan farklı bir şey söylemiyor. iki bin yirmi ikinin ilk altı ayında da araç bulunurluğu bu seyirde olacak. Tedarik sorunu devam edecek. Pandemi tekrar çünkü kış aylarında tekrar e, yeni varyantlarıyla hissedilir derecede arttı. Bunlar tamamen sıfırın üretim bulunurluğunu azaltıyor. Bu da artık arkadaşlar hepinizin bildiği gibi e, az bulunan bir şeyin fiyatı artıyor. Şimdi Ocak ayında çok fazla araç, sıfır araç fiyatları ne oldu derseniz, yani gözlemlediğimiz en büyük zam Toyota'dan geldi. Çünkü Toyota zaten zammını yansıtmamıştı. Onu yansıttı. Ama diğer markalarda e, stabil kaldı diyelim. Çok yani fahiş bir artış da olmadı. İndirim de olmadı. Mevcutunu korudular. Öyle söyleyelim arkadaşlar Ocak ayı için. Bir de arkadaşlar Ö T V indirimi yapılmayacağını zaten bakın Ekonomi Bakanı söylemişti. Ben de size geçen videoda bahsetmiştim ama sektörün Ö T V indirimi değil de Ö T V baremleriyle ilgili hani kırk beş elli dilimde araç kalmadı biliyorsunuz. Çünkü rakamlar aşıldı. Ee, Ö T V baremleriyle ilgili bir çalışma isteği var. Bir arzusu var diyelim. Bir beklentisi var. Bununla ilgili de hani Ö T V baremleriyle ilgili bir beklenti olduğunu söyleyeyim. Hani şu an için bir açıklama falan yok. Ama bir baremler arasında hani kırk beş elli dilimdeki e, araç kalmamasından dolayı orada da bir geçişte bir kolaylık istiyor sektör temsilcileri, sektörün içinde bulunan kişiler. Onlarla ilgili de e, umarız yapılır. Fayda faydadır. Yani çünkü Ö T V indiriminin yapılmayacağı söylendi. Sıfır tarafında da arkadaşlar elli yeni model iki bin yirmi iki yılında ülkemize gelecek. elli yeni model, iki bin yirmi iki model araçlar e, ilgilenen arkadaşlara duyurulur. Sevgili arkadaşlar, çip krizi, tedarik krizi gibi son zamanlarda otomobilin böyle karın ağrısı, karın sancıları, benim bakış açımı daha önceki videolarda söylemiştim. Bu biraz e, elektrikli aracın geçişi, Buna biraz bağlıyorum ben hani çünkü yakın on yılda artık otomobil endüstrisi elektrikli araçlara daha ağırlık verecek. Daha fazla günlük hayatımızda olacak. Daha fazla satış trendi yakalayacak. Efendim iki bin yirmi iki yılında otomobil bulunurluğu, çip krizi gibi iki bin yirmi birden kalan sorunlarımız devam ediyor. Zaten uzmanlar da, ben de birçok videoda size bahsetmiştim. iki bin yirmi ikinin en, en iyi ihtimalle ilk altı ayı bu sorunun devam edeceğini söylemişlerdi. Şimdi birçok arkadaşımız yorumlar bölümünden şöyle bakış açısıyla söylüyorlar. Abi sadece zam gelen, fiyatı artan otomobil mi? Yani konutlar artmıyor mu? İşte şu artmıyor mu? Bu artmıyor mu gibi yorumlar yapıyorsunuz. Arkadaşlar biz bir otomobil kanalıyız. Elbette ki gerçekten hayatımızda kullandığımız ihtiyacımız, temel ihtiyaçlarımızın hepsi eş zamanlı olarak fiyatları değişiyor. Fiyatları artma eğiliminde oluyor ama hani bunu da anlatan başka arkadaşlarımız var. Gıda fiyatları arttığı zaman ona ilgili bir yayın yapan arkadaşlar var. Zira konutla ilgili de o konutun sıkıntılarını, işte konutun kira artışlarını, konutun fiyat değişimlerini de yakından takip eden arkadaşlarımız var. Ama hani biz otomobili biliyoruz. Otomobili takip ediyoruz. O yüzden hani bunu anlayış gösterirseniz çok sevinirim. Hani anlıyorum ben. Ben de bir kiracıyım arkadaşlar. Ben de oturduğum evde kiracı olarak oturuyorum. Sizi çok çok iyi anlıyorum ama bu benim anlatabileceğim bir alan değil. Benim çok hakim olduğum bir alan değil. Doğrudur. Gıda fiyatlarında, e, konut fiyatlarında hepsi artış son sürat yapılıyor. E, sadece otomobilde değil ama otomobili kanalı olduğumuz için biz kendi adımıza otomobili konuşuyoruz. Dolar kurunun düşmesiyle beraber piyasada tamamen şok etkisiyle ne alım var ne satım var. Piyasa garip bir durumda bir reaksiyon verdi ve şu anda gerçekten alım satım yok. Bu videoda size anlatabileceğim şey dolar kurunun seyriyle alakalı herkes bir beklenti içinde. Bir kısım insan dolar kurunun artacağını söylerken başka bir kısım insan da dolar kurunun düşmesi gerektiğini söylüyor. Bu da piyasalarda tamamen hani otomobil kanalıyız. Ona öyle örnek vereyim. Kontak kapatmasına sebep verdi. Ne alım var ne satım var yani bugünlerde.
Herkes bekle gör taktiği uyguluyor. İhtiyacı olanlar için söylüyorum. İhtiyaç her daim, her dönem alınabilir zaten. Onu söyleyeyim. Dolar kurunun seyri belirleyecek. Çünkü maliyetler arttı. Bütün her şeyin maliyeti arttı sevgili arkadaşlar. İşletme maliyetleri arttı. Ham madde maliyetleri arttı. Yakın gelecekte de bunun önümüzde gerçekçi olmak lazım. Realist olmak lazım. Hayal dünyasında yaşadığımız zaman arkadaşlar bu bir rüya gibi. Tatlı bir rüya görmeye benzer. Ama uyandığınız zaman gerçekle yüzleşirsiniz. Çünkü iyi bir rüyanın en acı tarafı uyanmak. <laughs> Uyandığınız zaman aynı yerde uyanırsınız. Bunu hani gerçekten iyi analiz edin. Kendiniz şapkanızı önüne koyup iyi düşünün. Hal böyleyken evet düşmesi gerektiğini ben hep söylüyorum. Yani, yani benim ana fikrim, benim içimden geçen hissiyatım, istediğim bu. Ama gerçekler de var. Piyasanın gerçeklerini de sizin önünüze koyuyorum. Bunu da yapmam lazım. Çünkü doğruları söyleyeceğiz dedik. Hayal satmayacağız dedik. Sevgili arkadaşlar, piyasanın şu anki son durumu bu. Bu videoda söyleyebileceğim iki bin yirmi iki model elli farklı modelde sıfır araç geleceği ve sizlere Hyundai e, Genel Müdürü'nün ve Renault Genel Müdürü'nün açıklamalarını okudum. Sizler de görün diye. Onların açıklamasında toparlayacak olsak ilk altı ay en azından iki bin yirmi birdeki yaşadıklarımız bir miktar daha üstüne katlanarak devam edecek. Sonrasını da zaten en yeni veriler, en yeni bilgilerle de sizleri videolaştıracağım, haberdar edeceğim. Sevgili arkadaşlar, bu videoda anlatacaklarım bunlar. Bir sonraki videoda görüşelim. Kendinize iyi bakın.